Merhaba, ismim Ceyda Böcü. Hacettepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi öğrencisiyim. İlgim olduğu için ve mesleğime katkı sağlayacağını da düşündüğüm için Almanca öğrenmeye karar verdim. Ve daha önce gidip memnun kalan arkadaşlarımı görmüştüm. Bu yüzden ben de direkt gidip Teol'e başvurdum. Benim kaydolduğum program Türkiye'de 4 kuru ve Frankfurt'ta da 2 haftalık bir dil okulunu kapsayan bir programdı. Ve 2 haftalık Frankfurt sürecine geçmeden önce Türkiye'deki kurlarınızı tamamlamanız gerekiyor. Ve kurs sınavları da 4 becerinizi de sınayacak şekilde oluyor. 4 kuru da tamamladıktan sonra artık vize sürecine başlıyorsunuz. Ve tüm evrakları toplamanız, vize randevusu almanız ve vizenizin size geri dönmesi en az bir ayı falan buluyor. Ve evrak sürecinde zaten sizin tek yapmanız gereken şey evrakla Teol'e teslim edip randevunuza gitmek. Kolay bir süreç. Barınma ihtiyacınız konusunda gittiğiniz dil okulu size seçenekler sağlıyor. Ben dil okulumun öğrenci yurdunda kalmıştım. Diğer her dilde olduğu gibi Almancayı da öğrenmenin en iyi yolu ana dili Almanca olan insanlarla konuşmaktı. Ve her gün 3 saat Alman öğretmenlerle konuşma ağırlıklı interaktif dersler işliyorduk. Bu konuda hem benim yabancı dile olan özgüvenim arttı hem de Almancayı daha pekiştirmiş oldum. 4 kur ve 2 haftalık Frankfurt programını tamamlamak benim 1,5 yılımı aldı. Bu programlarla ilgilenen ve katılmak isteyen herkese de Teol'ü öneriyorum.